Ben yaşadığıma göre vasiyetin geçerliliği kalmamıştır.
Ali artık benim karım. Ben Aliye'yi sevmekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim.
Karımı ve oğlumu geri istiyorum Cihan.
Çocuğu bilsem alırdım seni sadakat.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir dizisinde ilerleyen bölümde Alya Boran'la konuşacak ve ben Cihan'ı seviyorum diyecek. Boran buna çok üzülecek. Aralarından çekilmiş gibi yapacak ama içten içe Alya'yı hala seviyor olacak. Boran tamamen iyileştikten sonra Albora konağından taşınacak ve oğlunu almak için elinden geleni ardına koymayacak. Bu yolda Ecmel'le bir olacak ve Cihan'a karşı savaş başlatacaklar. Cihansa buna izin vermeyecek ve Cihan'la Albora savaşı mahkemeye kadar sürecek. Peki arkadaşlar, sizce Cihan Deniz ve Alya'yı koruyabilecek mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Yeni analizlerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.